Merhaba At Koşar Baht Kazanır TV izleyicileri. 25 Mayıs 2025 Pazar 10 Koşulu İstanbul programının ikinci altılı ganyanıyla ilgili kısa bilgilerden vermek istiyorum sizlere. Günün 5. koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın başlangıcında son başarılı ikincinin ardından formunu daha da geliştirdiğini gördüm. Müsait kilolu 8 numaralı Novodi benim ön planda önereceğim cazip favorim olacak. Öncelikle rakipleri 4 numaralı Luke News ve 5 numaralı Rotavatör ikilisi olacak. Daha sonra son idman pistindeki görüntüsüyle bugün farklı bir yarış koşabilmesini beklediğim 7 numaralı Solid Armor'u da geniş kurgularda önereceğim. Günün 6. koşusunda ise ben önceliği 4 numaralı Mucho Bueno'ya veriyorum. Daha sonra rakipleri 2 numaralı El Granador, 3 numaralı La Locura ve 1 numaralı Cremenza olacak. Bu safkanlardan sonra 10 numaralı Yeşil İnci'yi de geniş kurgularda değerlendirebilirsiniz. Günün 7. koşusunda ise önceliğim her ne kadar kazandığı yarış sonrası 2 aylık bir araya gitse de idman pistindeki görüntüsünü beğendiğim 3 numaralı Kadir Gün benim favorim. En ciddi rakibim ise 5 numaralı Mesut Can olmasını bekliyorum. Bu iki safkanın eksik ya da kötü koşması halinde 4 numaralı Traktör devreye girebilecek isimdir. Günün 8. koşusunda kazandığı arka arkaya biri çim pistte biri sentetik pistteki birinciliklerinde oldukça beğeni kazanan 5 numaralı Yol Sesi gene çıktığı gibi bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izletebilir. O nedenle ben bu safkanı ikinci altılı ganyan üzerinde sizlere banko olarak önereceğim sevgili dostlar. Günün 9. koşusunda ise yine şartlı bir mücadelede özellikle son yaptığı kısa sprintteki görüntüsünü çok beğendim. 1 numaralı Independent benim favorim hali olacak. Öncelikle rakibi 7 numaralı Jahera diyeceğim. Bu iki safkanı ekonomik kurgular için yeterli görebilirsiniz. Çizgi arkasında yine idman pistindeki hazırlıklarında dikkat çeken bir isim olan 10 numaralı Victor Line, daha sonra 2 numaralı Perfection ve son idman görüntüsünde gene dikkat çeken bir tay olan 4 numaralı Sisu'yu da geniş kurgularda değerlendirmesi. 1-7 çizgi 10-2-4 benim bu koşuda önereceğim 5 isim olacak. Ve günün kapanış mücadelesinde ben öncelikle aradan dönüş yarışını çok beğendim. Kazandığı yarış sonrası gene formunu muhafaza eden 6 numaralı Farewell Kiss benim favorim. Öncelikle rakibi 2 numaralı Nice Mel ve 5 numaralı Aggressive Dance ikilisi olacak. Daha sonra çizgi arkasında 11 numaralı Refrain yarış hayatının ilk startına kazanarak başlayan bir isimdi. Bu yıl start almış olduğu koşularda pek bir varlık gösterememiş de olsa son günlerdeki idmanlarında toparlandığını düşünüyorum. O nedenle bulunsun. Son sıradan da kesinlikle son yarışını ölçü almadığım bir isim olan bu tip mesafelerde başarılı performanslar göstermiş 12 numaralı Sara Bendi'yi de geniş kurgularda değerlendiririm. Son ayakta 6-2-5 ekonomik kurgular için yeterli olabilir. Çizgi arkasında 11 ve 12 numaralı safkanları da yazabilirsiniz sevgili dostlar. İstanbul'da herkese bol şanslar diliyorum.